Evet, hayat pahalılığı malumumuz zaten. Hayatımızın bir gerçeği oldu. Sabah uyandığımızda yeni yeni zamlarla karşı karşıya kalıyoruz. Ben sabah uyandığımda on beş yıllık komşum Ersin'in yanına gidiyorum, marketçi Ersin. Ersin hayırdır, bugün var mı bir zam haberin bana? Var abi diyor. Mesela bu sabah Coca-Cola'ya da zam geldi diyor. Yani işte kolaya zam geldi diyor. Falan. E şuna zam geldi, buna zam geldi, ona zam geldi. Neyse işte oh, diyor, oh, be, bu zaten artık alıştık. Şimdi dolayısıyla emekli de efendime söyleyeyim memur da dolgun bir zam bekliyor haklı bir şekilde. Şimdi hükümet de elindeki imkanları zorlamak nispetiyle bütçeyi de- denkleştirmek nispetinde bir adım atmaya çalışıyor ve olabildiğince emekliyi memnun etmeye gayret ediyor. Fakat şimdi rakamlar bize ne diyor? Hükümetin yani hazinenin o bir şekilde elindeki imkanlar ne? Bu imkanlar ne kadar zorlanır? Zorlandığında nasıl bir tablo ortaya çıkar? Bankaların promosyon yarışı da kızışıyor bu arada. Emeklilerin gözü bir yandan kabineden çıkacak ek zam oranında, bir yandan da bankaların vereceği promosyon miktarlarında. Şimdi hükümetten bir zam beklentisi var mı? Var. yüzde kırk olabilir, kırk beş olabilir ya da yüzde kırk dokuz nokta yirmi beş olabilir. Yani eşleştirme olabilir. Bunları yarın göreceğiz. Bir rakam üzerinde uzlaşacak ve meclisin önüne gelecek. Fakat aslında, aslında emekliler için aynı zamanda promosyonların da bir değeri var. Çünkü o da bütçelerine bir ek destek. Hiç olmazsa o da bir noktada nefes almalarına yardımcı oluyor. Ha, bankalarda ne yapıyor? Müşteri çekebilmek adına bir promosyon yarışı başlatıyor. Neye göre belirleniyor? Bankalar emeklinin aylığı ve otomatik fatura talimatına göre promosyon oranlarını belirliyor. Mevcut promosyonlara bir bakalım. Devlet bankaları dört bin beş yüz ila beş bin T L arası, emekli ve çalışanın talebi on bin ila on beş bin T L arası olması. Özel bankalar altı bin yedi yüz elli T L on beş bin T L arası, emekli ve çalışanın talebi on beş bin yirmi bin T L arası olması, kamu çalışanları yirmi beş bin T L, mevcut promosyonları yirmi beş bin T L, onlar da kırk bin ila altmış bin T L arasında iki bin yirmi dört yılına dair yeni bir güncelleme bekliyorlar. Şimdi memurların yirmi beş bin T L'lik almış oldukları promosyon iyi bir miktar. Fakat e, özel sektörden emekli olmuş olanlar, yani S G K, Bağkur, E Y T'liler o kadar yüksek e, promosyon meblağlarıyla tanışamadılar henüz. Dolayısıyla tanışmak istiyorlar iki bin yirmi dörtte on bin ila on beş bin T L arası, on beş bin ila yirmi bin T L arası promosyon beklentisi var emeklilerin bankalardan. Hani emekli şunu söylüyor. Madem iki bin yirmi dörtte birçok kaleme zam geldi, Ö T V'ye geldi, M T V'ye geldi, efendim şuna geldi, buna geldi. E o zaman bir şekilde bizim de efendim söyleyeyim zam gelsin söz konusu promosyonlarımıza. Evet, devlet bankaları, özel bankalar, kamu çalışanları. Şimdi Ya özel sektör. Heh, şimdi ya özel sektör, özel sektör çalışanları bu promosyonlardan yararlanabilme hakları olacak mı? Bazı özel sektörlerden emekli olanlar bir şekilde bunlardan yararlanabilecek mi? Yararlanacaksa hangi miktarlarda yararlanacak? Bunlar da önemli. Sonuçta özel sektörde çalışan insanlar da var. Onlar da emeğe maaş alıyorlar. Diyorlar ki nasıl kamu çalışanı şu meblağlarda alıyorsa, nasıl emeklilerin böyle bir takım imkanları varsa özel sektör çalışanlarının da promosyon hakkı olsun. Bankalar bizim de kapımızı çalsın, bize de bir teklifte bulunsun diyor. Böyle beklentiler var. Ya özel sektör diye soru işareti olarak koyduğumuz hadise budur. Evet, kamu çalışanı yirmi beş bin T L. Özel bankalar altı bin veriyor. İşte devlet bankaları dört bin beş bin T L arası veriyor. Emekli çalışan evler, işte emekli ve çalışan talebi de işte görüyorsunuz on bin on beş bin, on beş bin yirmi bin T L arası. Ama özel sektöründe dediğim gibi bir talebi var. Biz de diyor promosyondan yararlanalım. Şimdi